Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin metroda internet projesini İstanbul halkına soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Yani en son benim bildiğim yürürlüğe girmeyecekti. Yasak çıkmıştı ama güzel bir sistem yani.
Tartışmaları, İBB tartışmalarını takip edebildim o dönemde.
İnternet üzerinden arkadaş çevremde takip ediyordum.
Ne düşünüyorsun karşı çıkanlar için?
Yani internetle alakalı pek bir yardımcı olmuyorlar biz gençlere. Sonuçta devir internet devri ve bunun için birazcık daha destek olmaları gerekiyor. Yani o yüzden birazcık bizim aklımızda karıştırıyorlar bu konuda. Yani rahatsız edici bir durum.
Peki projeyi yapan, ilgilenen kişi hakkında bilgin var mı?
Anlamadım.
Projeyi yapan, ilgilenen kişi hakkında bir bilgin var mı?
Yani çok fazla siyaset takip etmiyorum ama hani genel olarak bakıldığı zaman yani biz gençleri düşünen insanlar için iyi düşünüyoruz.
Kimin yaptığını biliyor musun?
Ekrem İmamoğlu ve Taylan Yıldız.
Evet. Taylan Yıldız'ın projesi.
Taylan Yıldız gerçekten gençlere çok destek oluyor. Yani sevdiğimiz biri kendisi. Yakından da zaten Üsküdar yürüyüşlerine falan katılmışlığım var.
Evet, çok teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Yok bir şey düşünmüyorum aslında. Yani önceden olması gereken bir şeydi. Yani bu kadar geç kalınmaması gereken bir şeydi açıkçası. Yani düşünecek bir şey yok aslında. Olması iyi oldu. Keşke daha önce olsaydı tabii de.
Peki İBB'de tartışmaları takip edebildin mi, izleyebildin mi?
Çok fazla takip edemiyorum açıkçası çünkü çok fazla gündem var. Hani <laughs> hangi birisine bakacağımı şaşırıyorum.
Dakikada bir gündem değişiyor Türkiye'de.
Evet. Her saniye başka bir şey oluyor maalesef Türkiye'de. Çok ilgilenemiyorum o yüzden.
Peki proje hakkında bilgin var mı? Kim yönetiyor? Kimin parmağı var? Kim ilgileniyor bu projeyle?
Şöyle söyleyeyim, yani çok kesin spesifik bir şey bilmiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam, yani şöyle söyleyeyim aslında kendisini meclisteki o internetçi arkadaş mevzusuyla tanıdığım birisi yönetiyor, Taylan Yıldız.
Tevfik Göksu'yla bir ikili tartışması konusunda.
Evet. Aynen öyle.
Taylan Yıldız'la.
Taylan Yıldız hatta internetçi abi lakabı kullanıyor şu anda.
Evet.
Yani ondan çıktı diye biliyorum. Yani öyle.
Memnun.
Memnunum. <laughs> Niye memnun olmayayım aslında?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Kolay gelsin.
Çok güzel.
Memnun musunuz?
İlk defa göreceğiz bakalım. <laughs>
İBB'de tartışmalara konu olmuştu. Cumhur İttifakı'na itiraz gelmişti.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu itirazlara?
İtirazlara ne düşünüyoruz? Demokrasi sistemi berbat bir sistem.
Evet.
Allah'ın hükmünü istiyoruz.
Şeriat olsun diyorsunuz.
Aynen öyle. Görüyoruz.
Şeriatta internet kabul olur muydu mesela metroda? Kabul ederler miydi?
Şeriatın bir engeli yok internete.
Çağımıza uygun her şey diyorsunuz.
Şeriat çağa bir engel değil.
Evet.
Teknolojiye de engel değil. Bilmiyorum hangi kanalsınız.
İlave TV'yiz.
Şu anda Türkiye'nin hali berbat.
Memnun değil misiniz abi?
Ahlak, edep, haya hiçbir şey yok. Kalmamış.
Hiçbir şeyden memnun değilim.
Büyüklere saygı, küçüklere sevgi kalmamış maalesef. Çünkü Allah'ın hükmü olduğu zaman Allah'ın hükmüne göre yöneltildiğimiz zaman elhamdülillah her şey çok güzel olacak.
Din Allah ile kul arasında yaşanan bir şey değil mi sizce abi?
Öyle ama kısım kısım.
Herkes ibadetini kendi yaşar. Öteki tarafa da gittiğinde Allah'la kendi arasında olan.
İtaatimiz kime ise ibadetimiz de onadır.
Tabii ki de.
Kime itaat ediyorsak ibadetimiz de onadır.
Nasıl yönetilmek istenirse öyle yönetilirsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eyvallah.
Ben Allah'ın hükmünü istiyorum.
Yanlış anlama. Türk milleti zaten koyun zaten. Başımıza zaten bir tane çoban lazımdı. Onu da seçtik. Sıkıntı yok. Tayyip Baba nereden yürütürse biz oradan gidiyoruz.
Eyvallah.
Yani.
Çok sağ. Efendim metroda artık internet sistemi geliyor.
He.
Biliyorsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir uygulaması.
Güzel.
Yakın zamanda da başlayacak. Ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şey. Ama kardeşim bakıyorsun gündem hep hırsızlık, tokatçılık.
Evet.
Millet aç. O yüzden Türk milletinin artık gözü açıldı. Allah razı olsun Sedat Peker'den. Çünkü o da var yedi. O, tamam beraber eder ama finalde ailesiyle Türkiye'ye gelecekti.
Ama diyor ki beraber yedik. Aynen. Biz bir aileydik diyor. Evet.
Kumpas olmasaydı Sedat Peker şu an içerideydi.
Evet.
Sedat Peker'e bir şey oldu, gelmedi. O akşam ertesi gün operasyon yaptılar. Sedat Peker uyandı işi. Dedi ki bunlar dedi benim dedi filmi ipimi çektiler dedi.
Eyvallah.
Ben dedi ipi çekerim dedi. Kendimi de yakarım dedi, sizi de yakarım dedi.
Eyvallah abi. Çok sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol.
Arkadaşımdan duydum. Güzel bir şey. Yani çekmesi lazım zaten.
Telefon bile çekmiyor normalde.
Yani sadece içeriden aranıyor.
Evet.
Güzel olmuyor yani. Başarılı bir çalışma. Ne zamanı?
Kimin yaptığını biliyor musun?
İstanbul Belediyesi dediniz işte.
İşte kimin önce olduğunu biliyor musun?
Sen böyle sorduğuna göre.
Takip edebildin mi hiç?
Yok, şu an takip edemiyorum ama kim?
İnternetçi abi var biliyor musun? Taylan Yıldız.
Taylan Yıldız. O mu?
Evet, evet onun projesi.
O adam yapabilir, evet.
Eyvallah.
Olacak mıymış bu?
Tabii şu anda onay bekliyor sadece. Proje hazır.
Güzel.
Her şey hazır.
Bence başarılı bir fikir.
İyi oldu diyorsun.
Uygulamaya geçmesi lazım kesinlikle.
Özellikle gençler için.
Yani aynen. Aslında biraz da kötü oldu.
Neden?
Kitap okusunlar. <laughs> Ben mesela metroda kitap okuyordum internet çekmediği için. Neyse. Ama güzel şey.
Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Artık metroda internet dönemi başlıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir uygulaması. Haberiniz var mı? Bilginiz var mı?
Evet, takip etmiştim biraz kısmen.
Nereden takip ettiniz?
Sosyal medyadan.
Nasıl bir proje sence?
Gerekliydi. Geç kalındı.
Efendim?
Geç kalındı. Gerekli bir projeydi.
Daha önceden de olabilir miydi?
Evet. Evet.
Kimin yaptığını biliyor musun projeyi?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
İsim var, bir proje ismi var biliyor musun?
Detayını bilmiyorum.
İnternetçi abi biliyor musun?
Taylan Yıldız.
Evet, Taylan Yıldız yaptı. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
Abi böyle bir şey mükemmel çünkü Mesela ben Kirazlı ve Yenikapı arası gidip geliyorum. Kirazlı'dan Menderes'e, Esenler'e kadar internet yok. Şimdi sabah geliyorum mesela gündeme haberlere bakmak istiyorum.
Telefon çekiyor mu?
Haberleri göremiyorum. Ondan sonra mesela buradan Kirazlı'ya giderken de aralıklı çekiyor. Yani hiç doğru düzgün internet çekmiyor. Hiç çekmiyor.
Telefon çekiyor mu?
Gündemde şimdi telefon çok az çekiyor yani. Telefonla konuşuyorum, sürekli ses gidip geliyor.
Evet.
Bu da şimdi büyük bir şey oluyor. Nasıl denir?
Sıkıntı oluyor.
Sıkıntı oluyor yani. Gündemi takip etmek artık hep sosyal medyadan günümüzde. Yani en ufak bir haber olsa bile televizyona düşmeden ilk internete düşüyor. Haberlerden geç kalıyoruz. Ailemizde mesela bir şey konuşuyoruz veyahut da arkadaşımla bir şey konuşuyorum. Sürekli bir aksaklıklar oluşuyor. Allah razı olsun ya, ne diyeyim yani.
Projede kimin parmağı var biliyor musun? Kim yapıyor bu projeyi? Takip edebildin mi hiç?
Yani takip ettiğim kadarıyla Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu yapıyor bunu. Yani çünkü biliyor gençlerin sürekli hani böyle internette aktif olduğunu sosyal medyada.
İnternetçi abiyi duydun mu hiç?
İnternetçi abi duymadım abi ya.
Taylan Yıldız'ı duydun mu?
Onu duydum, sosyal medyada duydum.
Evet. O projeyi kendisi yönetiyor.
Projeyi kendisi sunuyor Büyükşehir Belediyesi'ne.
Evet, kendisinin proje.
Sonra onay alıyor.
Evet.
Allah razı olsun, ne diyeyim ya.
Eyvallah.
Vallahi.
Ya güzel bir sistem olmuş bence, iyi. Lazımdı zaten böyle bir şey. Şu an internet çağındayız zaten. O yüzden güzel bence.
İyi oldu diyorsun.
İyi oldu Arif abi.
Sen ne düşünüyorsun? Gel gel çekinme.
Abi yani gerekli bir şey. Yani özellikle yani metro kapalı alanlara girdiğinde mesela birine mesaj atmak istediğimizde ya da ulaşmak istediğimizde ulaşamıyoruz. Yani çok yararlı bir şey bence yani.
Peki bu tartışmalar oldu bu metroda internet İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisinde. Takip edebildiniz mi o tartışmaları?
Yok, Ekrem İmamoğlu yaptı değil mi bu şey sistemi?
Yok. Taylan Yıldız'ı biliyor musunuz? İnternetçi abi.
Ha, S ve J olan.
Aynen aynen biliyoruz abi. Ya
Ha. <laughs>
şu an tartışılacak en son konu bu bence yani meclis.
Bence de
Neden karşı çıktılar buna?
Yani bilmiyorum, belki bazı şeyleri konuşmak istemedikleri için belki buna karşı çıktılar.
Ben hala onay bekliyor.
Yani bilemiyorum, benim düşüncem bu yönde yani.
benim bir fikrim yok. Belki de karşı parti olduğu için yapmış olabilirler. Çünkü yani şu anda hangi parti bir şey yapınca karşı parti yararımıza bile olsa reddediyor, onay vermiyor yani o yüzden olabilir.
Çok teşekkürler.
Sağ olun Arif abi, görüşürüz.
Ne demek abi?
Görüşürüz.
Bence gayet olması gereken bir sistem yani ve proje. Hani tebrik ederim yani şimdiden.
Geç kalınmış bir şey mi sizce?
Yani geç kalınmış mı? Yani evet olabilir. O şekilde düşünüyorum.
Peki İBB meclisinde tartışmalara sebep oldu bu proje. Ne işte kabul edilmesi edilmemesi konusunda neden karşı çıkıldı sizce?
Niçin? Bir fikrim yok.
Bir fikrim yok yani.
Projeyi yapan kişi hakkında bilginiz var mı peki? Taylan Yıldız'ı biliyorsunuz mu?
Hayır.
İnternetçi abi.
Hayır, maalesef.
Takip edemediniz.
Maalesef takip edemiyorum.
Çok teşekkürler.
Yani sağ olun, size de iyi günler.
Valla şimdi biz normalde gün içi zaten internetten yaşayıp çoğumuz internete bağımlı hale geldiğimiz için maalesef ki diyorum artık internetsiz bir çağ düşünülmüyor şu anda. O yüzden güzel bir uygulama. Mesela adamın paketi bitmiştir, o anda ücreti yoktur, yükleme kapasitesi imkanı yoktur. Bunun için çok güzel bir uygulama.
Wi-Fi'ler olacak.
Tabii ki yani şimdi dediğim gibi yolda kalan var, darda kalan var. Onun için çok güzel bir uygulama. Kim yapıyorsa emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Yapan kişiyi biliyor musunuz mu?
Vallahi ya şimdi bildiğim, ben normalde daha bu projeden daha yeni bilgim var.
Projeyi yapan.
Normalde İBB, Wi-Fi ağlarına falan bağlanıyoruz. Biz normal AVM personeli olduğumuz için bağlanıyoruz ama dediğim gibi şimdi metrolarda, şeylerde bu tür uygulamaların olması tabii ki gayet güzel bir uygulama.
İYİ Parti Meclis Üyesi Taylan Yıldız var. İnternetçi abi diyorlar. Duydunuz mu?
Valla dediğim gibi isterse kim olursa olsun, isterse yedi el yabancı olsun, kim yapıyorsa emeği geçenlerin Allah herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir uygulama.
Eyvallah. Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. İBB'de internet sistemi geleceğine önce sağlık çalışanlarının hakkı olan sene sonuna kadarki ücretsiz akbillerinin uzatılmasını istiyorum.
Evet.
En basitinden şöyle söyleyeyim. Bakın ben bir sağlık çalışanıyım.
Evet.
Görüyorsunuz.
He.
Ankara'da Ocak ayına kadar akbiller ücretsizlenmiş. İstanbul ücretli.
Buradan Ekrem Başkan'a sesleniyoruz o zaman.
Sesleniyorum. Buradan da bir haksızlığa uğradığımızı düşünüyorum yani.
Tamamdır.
Yani ücretsiz internet sistemini bıraksın da bizim sorunumuza bir çözüm bulsun.
Eyvallah.
Haksız mıyım abi? Yani yanlış mı söylüyorum ya da yanılıyor muyum bilmiyorum ama
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
yani biz hastane olarak, hastane çalışanları ve bütün arkadaşlar olarak biz buna tepkiliyiz.
Çok teşekkürler.
Söyleyeceğim tek şey budur yani.
Eyvallah. Çok sağ olun efendim.
Rica ederim abi. Kolay gelsin.
Biliyorsunuz artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeraltı metrolarında internet sistemini getirecek. Ne düşünüyorsun?
Ya şimdi internet tabii 21. yüzyılda lüks değil artık. Basit bir ihtiyaç, olmazsa olmaz.
Evet.
Tabii kamu kuruluşu olarak belediyenin bunu ücretsiz olarak getirmesi muazzam bir hizmet değil.
Geç kalınmış bir hizmet mi sence?
Ya Türkiye standart ya Türkiye'de tabii yaşamın standartları oldukça düşük.
Yıllardan beri.
Ekonomik olsun, sosyal olsun çok düşük standartlarda yaşıyoruz. Bu perspektiften baktığımızda tabii çok büyük bir lüks gibi görünüyor. Ama değil yani ortalama Avrupa ülkesine baktığımızda oradaki genç Emekçi.
Adam 15 yıl önce gelmiştir belki oraya o sistem.
Tabii yani bugün ya birçok yerde göz. Vapurda internet var, orada var, burada var. Kalite düşük oluyor. Nasıl olur bilmiyoruz. Ha, esas artısı ne olacak? Tabii basının üzerinde bu kadar yoğun sansürün uygulandığı, otosansürün geliştiği bir ortamda sosyal medya aygıtlarının daha kolay kullanabilmesi için internetin daha yaygın, daha ucuz, belki ücretsiz olarak vatandaşların erişime açılması muhakkak değerlidir, kıymetlidir. Görevlerini yapmışlar. Tebrik ediyoruz yöneticileri.
Projeyi yapanları biliyorsunuz mu? İBB'de tartışmalar söz konusu olmuştu çünkü. Proje tartışılmıştı, kabul edilsin edilmesin diye.
Ya açıkçası Türkiye'de ne olup ne bitiyor? Uzunca yıllardır çok takip etmiyorum.
Siyaseti takip etmiyor.
Yani dar çerçevede takip etmiyorum. O ona ne demiş, öbürü öbürün kasetini mi çıkarmış, biri birine küfür mü etmiş? Çok da büyük bir anlam taşımıyor yani. Malumun ilanıdır. Kaç defa da ilan olundu böyle şeyler.
Evet.
Bir diğeri daha ilan olunsa ne olur, olunmasa ne olur yani.
İYİ Parti Meclis Üyesi Taylan Yıldız'ı biliyor musun? İnternetçi abi diyorlar.
Çok değil. Olayı ne onun, ne yapmış?
İşte bu projeyi yapan.
Çok iyi yapmış. Ya yapması gerekir. Diğerlerinin de ona destek olması gerekir veya birlikte bir araya gelip bu tip uygulamaları daha da yaygınlaştırmaları gerekir.
Halk için yapılan şeyler sonuçta.
Tabii yapmaları gerekir.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.